Merhaba arkadaşlar. En küçük kolon dediği burası olacak 4. Orta 6 ve burası da arkadaşlar 9. Şimdi burada sadece Thales teoremi var. Önce sadece şuradaki iki, bakın şu iki üçgen için Thales yani temel benzerlik teoremini uygulayalım. O zaman 6'nın 6 artı x oranı 4'ün 6 oranı diyeceğiz. Hemen yazıyorum. 6 bölü 6 artı x eşittir 4 bölü 6. Sadeleştirme yapabiliriz. Sonra içler dışlar çarpımı yapıyorum. 18 eşittir 12 artı 2x. Buradan 6 eşittir 2x ve x eşittir 3. Bu durumda şurası 3 olduğu için bu defa da büyük üçgen için tekrar Thales teoremi uygulayalım. 6'nın arkadaşlar 9'a oranı, özür dilerim, 6'nın buraya kadar 9 oldu. 9 artı y'ye oranı 4'ün 9 oranı arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 6 kere 9 54. 4 kere 9 36 artı 4y. Diğer tarafı alırsam 18 eşittir 4y. Y 9 bölü 2 yani 4,5 olacak. 4,5 olacak. Bu durumda 3 ile 4,5'un toplamı 7,5, yani cevabımız Denizli.